Herkese merhabalar, kıymetli işler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olur, beğenir ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız çok sevinirim sevgili arkadaşlar. Bugün erkek çocuklar için altı kaydırmaz eva taban, içi keçe, kadife ipten çok güzel erkek çocuğu için bot yapacağız, ev bot yapacağız. Bu 23-24 numara sevgili arkadaşlar. Şu şekilde, yani ortalama 8 ay, bir sene sonra falan, bir yaş civarında falan kullanabilir ya da yürüme evresinde kullanabilirsiniz ya da dışarı çıktığınızda bebek arabasında çok rahatlıkla kullanabileceğiniz çok da şık, güzel ve son derece sağlıklı, garantili, güvenli. Normalde bebek patiği yaptığımızda naylon piloş ipler kaydırır laminatta veya <clears throat> fayans yüzeyde. O yüzden ev kazalarına sebep olabilir. O yüzden bunun kaydırmak özelliği olduğundan böyle bir taban tercih edilmesinde fayda var. Şimdi ben tabanıma başladım. Giriş olarak bir tane şuraya hem bağlantımı yaptım. Sonrasında iki tane ilmek attım. Aynı noktaya sonra tek attım. Şuradaki tabana 3 tane yan yana <clears throat> oradaki boşlukları 3 tane çift attım. Sonrasında tek bir tek bir çift olarak devam ettim. Ki şuraya kadar bakın. Şurada zaten ilk birinci çok önemli. 2, 4, 6 tane de çift atmışım sıra sıra. Hiç atlamadan. Bakın şuraya kadar. Geri kalan yine şu iki kenarlar bir tek bir çift olarak devam edecek. 2, 4, 6. Şimdi buraya tekli denk geldi. Şimdi sırada toplamda 6 tane tabana 3 tane artırma yaptım ikili. Parmak ucu kısımlarına da 6 tane artırma yapıyorum. 2, 4, 5 ve 6. Biraz ilk etaplar zor oluyor ama çok sıkı olmasın, çok gevşek de olmasın. Bir de trabzanın üzerine hiç almıyoruz. Bu şekilde gelişi güzel örüp tamamlayacağız tabanımızı. Rengi çok güzel, lacivert. Lacivert özellikle erkek çocuklarına. Şurada bir tane kapalı kısım kalmış.
Özellikle kış aylarında satış rekorları kıran, patlaması yaşanan örgülerden bir tanesi bu. Son derece basit, sağlıklı. Özellikle de çok sağlıklı gerçekten. Ben neden tercih ediyorum derseniz şöyle bir durum var. Dediğim gibi kaydırmaz. Hem de fazlasıyla ilgi görülen son zamanların en trend babetlerinden bir tanesi bunlar. Dediğim gibi hem güvenli oluşu hem de güzel şık oluşu bayağı ilgi gösteriyor herkes. Şimdi bakın buraya bir tane tığın üzerine trabzan yaptım. Şimdi sırayla bütün şuralardaki ilmeklerin üzerine sık iğne yaparak bütün kenarları bu şekilde döne döne gideceğiz. Şöyle çok fazla sık olmamasına dikkat edin. Çünkü üst üste gelirse de, bir de biraz sonra bir tane daha bir yerini anlatacağım. Bu şekilde buraları öreceğiz. Yani bu şekilde yapacağız. Şimdi şekil vermeye başlayacağız.
Anne bu.
Tamam kuzum. Elimi. Şimdi tabanımızın çepeçevre her yerini ördüm. Bu şekilde şimdi buraya bağlantı yapacağım. Diğer ilk başlangıç noktasındaki ilmeğin üzerinden şöyle kaydırma tekniğiyle birleşme ipin modeline başlatacağım şimdi. İki tane tığın üzerine iki tane zincir çektim. Tığın üzerine bir tane aldım. Şimdi buradan şu ilmeğin ortasından bu şekilde, bir de şimdi tersinden öreceğim. Tığ bu şekilde tığın üzerine aldım. Bu şekilde örerek bir ters bir yön. Bu lastik modeli arkadaşlar. Bu modeli her alanda kullanabilirsiniz. Tığ örgüsü değil de sanki şiş örgüsü, bir ters bir düz gibi oluyor. Şimdi göstereceğim.
Bu şekilde duvarına başladım. Bakın bir tane tığın üzerine aldım. Şimdi bu şekilde ön yüzünden geçtim. Tek seferde çıkardım. Şimdi tersinden örüyorum. Şimdi yüzünden örüyorum. Bir, iki defa da çıktım. 2. Bu şekilde tamamlayacağız sevgili arkadaşlar. Buraya kadar dönüp şuraya kadar gelene kadar öreceğiz. Sıramızın sonuna kadar geldik. Şunları sayacağım. 2. Şu ön kısım burası iki tarafta aynı görünüyor lastik olduğu için. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27. 27 tane. 27.'yi önünden örüyorum. Ön yüzde bu şekilde arkaya gelecek kısımdan diğer ilk başlangıç noktasındaki ilmeğe kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Bunu da örmeyeceğiz arkadaşlar. Bunu ördüğümüzde hem bol olur hem de görüntü çok çirkin oluyor. O yüzden onu örmeyelim. Ona da anlatmış olayım. Hemen şimdi ikinci sıraya da geçelim. Yine aynı tekniği burada devam edeceğiz. Bakın burası ön yüzünden bu ilmek. Bu da tersinden. Bu ön yüzünden, bu ilmek de tersinden. Zaten dediğim gibi biraz önce de çok hızlı ilerleyen bir model. O yüzden ikinci sıramızda buraya kadar geldik. Şimdi yine kasma ya da genişletme yapmayacağız. Yine aynı şekilde bitiş noktasına kadar devam edeceğiz bu şekilde. İkinci sıranın sonuna geldim. Yine ön yüzünden ördüm. Tersinden örmüyorum bu kez. Bu şekilde. Burada zaten ters ilmek otomatikman oluyor. Şimdi üçüncü sıraya geçtim.
Üçüncü sıradan devam edeceğim. Şimdi burada ön yüzüne kadar geliyoruz. Burada artık küçültmeler olacak. Şimdi buradan burası ön yüzü. Şurası tam bakın lastik kısmının arkaya denk geliyor. Şimdi buradan sayacağım. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane sayalım. Yani şuradan itibaren 4 buradan, 4 buradan olacak şekilde. İsterseniz siz böyle buralara ip geçirin, iğne takın ya da çengel iğne takabilirsiniz. Buradan da o şekilde anlaşılır. Bakın tam burası ortası. Şimdi buradan itibaren artık küçültmelere geçtik. Tığımın üzerine tersinden ördüm. Tığımın üzerine bir tur attım. Şimdi buradaki önünden yüz ördüğüm lastiklerden iki tanesini birleştirdim. Sonra tekrar hiçbir işlem yapmıyorum. Tığın üzerine attım. Diğer iki taneyi birleştirdim. Şimdi tekrar 8 tane ilmeği birden 4'e düşüreceğiz. Bak şuradan da sayabilirsiniz. 2, 4, 6, 8. Burada işlemimiz tamam. Şimdi burada tersinden örüyorum. Burada aynı işlemi yaparak diğer bitiş noktasına kadar aynı şekilde lastik örerek devam edeceğiz. Bakın burada küçültme başladı. Şekil vermeye başladık. Yine 3. sıranın sonuna geldim. Ön ilmeği burada örüyorum. Tersinden olan ilmeği örmüyorum. İpimi sıkıştırdım. Bu şekilde kaydırma tekniğiyle 3. sıramda kapatmış oldum. Bakın burada otomatikmen hem burada bir bağlantı görünmüyor. Hiçbir şekilde farklılık yok. Yani ek olduğu belli olmadan devam edeceğim. Şimdi burada yine aynı işlemi burun kısmına gelene kadar tekrarlıyorum. Yine burun kısmına geldim. Buradaki ters ilmeğimi ördüm.
Ters ilmeği ördüm. Şimdi burada ikili kestiğimiz ilmekleri tekrar iki tane daha kesiyorum. 4'e düşürmüştük. Şimdi de 2'ye düşürdük. Burada kapatma işlemi bitti. Şimdi buraya 4. sıranın da tamamını örene kadar devam edeceğim. Şimdi geldik 5. sıramıza. 5. sırada bayağı botumuz güzel görünüyor. Böyle ev babeti kız bebekleri için düşünsenize ne kadar güzel. Şuraya güzel bir havalı süs koyabilirsiniz. Böyle bir şey de olabilir kız çocukları için. Onu da inşallah bir dahaki sefere süsünü de alayım ben. Ya da kendim böyle güzel bir çiçek yapayım. Onu nasıl yapılır onu da görmüş olalım. Şimdi burada yine bir daraltma işlemi yapacağız. Buraya iki tane denk geldi. Buraya tek denk gelecek. Yine aynı işlemi 5. sıranın sonuna kadar. Burada artık daraltma küçültme işlemi bitiyor. Botumuzu artık yükseltmeye devam edeceğiz. Çizme haline getireceğiz. Bu kadar yeterli. Bu kadarı da ağız içi olacak. 5. sıramı da kapattım. Şimdi 6. sıraya geldim. 6. sırada ne kadar oldu bakalım. Buradan yükseliyor şimdi. Botumuz iyice netleşmeye başladı. Bakın şurası ön. Burası da 7. sırada. Burayı herhalde 10 sıraya kadar uzatacağım. Biraz uzun ve şöyle güzel bir bot olsun istiyorum. Çok da muntazam, çok da şık oldu bence de.
7. sıradayım. 10. sıraya kadar bu şekilde hiç eksiltme yapmadan devam edeceğim. Sevgili arkadaşlar, siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ben 10. sıramı tamamladım. Tam ideal bence. 10 sıra tam bir çizme için iyi. Bot için. Şimdi buraya kadar geldik. Şimdi uç kısmını sık iğne yapacağız. İpimizi bu şekilde aldık. Buraya sabitledikten sonra tığımı bu şekilde geçiriyorum. Biraz kadifede zor olacak. Bu şekilde yapacağım. Çünkü penye de bu şekilde yapıyordum. Ama bakın birer tane ilmek ilerisinden kaydırma tekniği ile zaten lastik modeli olduğu için bir ters bir düz de aralardan kaydırma tekniği ile bunu başka alanlarda da kullanabilirsiniz. Çünkü o kıvrılmayı da engelliyor bu arada. Açıyı biraz değiştirdim. Şimdi bakın şuraya kadar geldim. Bitti. İpimi kestim. Bakın bu şekilde kıvrılmayı da önleyen ilmeklerimizi de attık. Bu şekilde kuyu gibi bayağı da güzel oldu. İsterseniz şurasını erkek çocuğu olduğu için şu ya da şuralara, yan kısmına farklı stickerlar yapıştırabilirsiniz. Ama zannediyorum bu bir kez sade olacak. İnşallah güzel günlerde, sağlıklı günlerde kullanırlar.
Yapacak olan arkadaşlara da şimdilik kolay gelsin diyorum. Zaten tuhafiyelerde kadife ip dediğimizde hemen elde edebileceğimiz, çok basit bir şekilde ulaşabileceğimiz ip ve eva tabandan hazırladığımız botumuz bitti sevgili arkadaşlar. Bunları sadece aynı eşlerde şu şeylere dikkat edin, yeterli. Mesela bu taban burada 3, burada 6. Bunları bu şekilde dikkat ettiğimiz sürece hiçbir şekilde problem yaşamadan botunuzu bitirsin sevgili arkadaşlar. Herkese güzel ve sağlıklı günler diliyorum.